Milattan önce 44 yılında Roma Senatosu'nda tarihin en şok edici olaylarından biri yaşandı. Julius Caesar, en yakın dostu Brutus dahil, bir grup senatör tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Ölmeden önce söylediği iddia edilen son sözler ise tarihe şöyle kazındı: "Sen de mi Brutus?" Bazı tarihçiler, Brutus'un Roma Cumhuriyeti'ni korumak adına bu ihaneti gerçekleştirdiğini söyler. Sezar'ın giderek artan gücü, Brutus'u Cumhuriyet'in geleceği konusunda endişelendirmişti. Ancak diğerleri, Brutus'un kişisel hırslarının ve politik çıkarlarının bu kararı verdiğini iddia eder. Bu olay, sadece bir ihanet hikayesi değil, aynı zamanda güç, adalet ve ahlak üzerine derin soruları da beraberinde getiriyor. Brutus, gerçekten Roma'yı kurtarmak için mi hareket etti? Yoksa kendi iktidar hırsı mı onu bu cinayete sürükledi? Tarih, bize bu tür ikilemlerle dolu hikayeler sunar. Peki sizce Brutus'un yaptığı doğru muydu? Siz olsaydınız, bir dostunuzu daha büyük bir amaç uğruna feda eder miydiniz?